Sizin için bugün iki tane maç belirledik UEFA Ligi'nden. Maçları hiç uzatmadan vereceğim arkadaşlar. Çünkü biz gereken analizleri yaptık. Shakhtar Donetsk Basel maçı için biz ev sahibi kazanır dedik. Tahminimce Shakhtar bir farkla da olsa kazanacaktır arkadaşlar. 1.75 oranla. Valves Sevilla maçı arkadaşlar. Tarihinde ilk defa UEFA'da karşılaşan iki takım. Ben karşılıklı takımların birbirini kontrollü bir şekilde oynayacağını söyleyebilirim. Bu yüzden ilk yarı 0 diyeceğim arkadaşlar. İçimden geçen hani ilk yarı 0 ama ikinci yarı bence kalite farkı çıkacaktır. Sevilla işi götürebilir. Benim tahminim o. Ama biz kendi kuponumuzda ilk yarı 0 verdik arkadaşlar. Videolarımızın devamını istiyorsanız arkadaşlar beğenip abone olup kanalımızı reklamını yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kısa sürede zirveye nasıl yükselilir herkes görecek. Videomu burada sonlandırıyorum. Facebook'tan canlı maç vermeye geçeceğiz arkadaşlar. Akşam 5'ten sonra canlı maç vermelere başlayacağım arkadaşlar. Herkese bol şans.